Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere küçük yaptığım yeri göstereceğim. Burada bir poster var. Lollipop'tan çıkıyor arkadaşlar bu. Ya eskiden çekmiştim. Bildiğiniz gibi kanalımı kapanıp geri açıldı. Kapattım geri açıldı. Burada da dezenfektan var. Yeni koronavirüs çıktı. Ellerinizi yıkayın ya. Kolonya sıkın ya da dezenfektan sıkın. Tamam. Dezenfektan. Burada telefon var ama arkadaşlar annem almış ama küçükken hep kalem batırdığım için delik delik olmuş ve arkasının pil yerini kaybettim. Ve burada küçücük bizi izleyen bir paylanço var. Paylanço. Ve burada zeka küpü var. Sadece, sadece burasını yapabildim. Diğerleri hep karma karışık. Böyle bir kılıcım var arkadaşlar. Bunu büyütebilir miyim? Bence büyütürüm. Hani şey filmlerde şöyle ses çıkarıyor ya. Böyle şeyden çıkarıyor. Hayır batırım. Gerçekten. Bastırıyorum, geri çıkarıyorum. Nasıl arkadaşlar? Çünkü bunun içindeler. Böyle böyle yapınca da çıkıyor. Mesela böyle yapınca aşağıdan çıkıyorlar. Ama bazıları. Bundan arkadaşlar bir düğmesi var şurada. Düğmesine basınca hem şurada ses yeri var. Şarkı, kılıç ses çıkarıyordu. Hem de şarkı söylüyordu. Hem de ışık çıkarıyordu. Hani kedilerin oynadığı lazer var ya. Onun gibi çıkarıyordu. Böyle top gidiyordu. Şimdi size bakacağım. İçi böyle. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar burada da böyle bir şey var. Üstünde buruşukluk vardı, ona baktım daha demin. Böyle. Sıkamadım. Sıkamıyorum. Sıktım. Arkadaşlar bunu böyle yapıyorsunuz. Sonra böyle döndürüyorsunuz. Ve böyle sıkıyorsunuz.
Bakın şimdi size bir hile göstereceğim. Elimden düşmüyor. Nasıl lan? Size göstereyim arkadaşlar. Bunu böyle alıyorsunuz böyle. Ve böyle yapıyorsunuz böyle. Parmağınızı da tutuyorsunuz ve böyle. Ama düşüyor. Benden düştü. Burada Uğur böceği var. Uğur böceği. Sıfır bacak açıyor havada. Ta bu ayağına kadar getirebiliyor. Ayağını ta kafasına kadar getirebiliyor bakın. Jimnastiğe gidiyor sanırım. Evet, Uğur böceği. Hareketi sen getirebiliyor mu bu hale bakalım. Hareketi ancak bu kadar. Sıfır bacak açabiliyor mu? Hareketi açamıyor. Ben de azıcık açıyorum. Bacağı sıfır bacak azıcık açabiliyor. Bakın şimdi. Ay. Böyle böyle. Ayaklarım tutulmuş ya. Ben yanlış yere gidiyorum ya. Geldim. Arkadaşlar burada ok var. Şurada pilav yapışması için bir şey var arkadaşlar. Böyle şurasını şöyle takıyoruz arkadaşlar lastiği. Şöyle. Ve sonra çekiyoruz, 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 çekiyoruz. Hazır. Atmam ki. Ya, tabletimi atmam ben. Havaya atayım mı? Bana gelmez değil mi? Bana duvara çarptı, geri buraya düştü, buraya. Evet. Evet arkadaşlar. Böyle. Tekli de yapınca daha iyi oluyor ama. Bakın. Alta geçecektim. Şurada boşluk var arkadaşlar tabletimin altında. Ben tabletimde değil. Tabletimi bir yerin üstüne koydum. Onun altından getirecektim. Bu şey vardı. Ok bu da. Şöyle gelelim. Mucize uğur gene.
Mucize Uğur Böceği. Kafası bükülüyor hep. Yastık ama bu. Böyle yatıyorum. Ben böyle ya kafama koyuyorum ya da arkama koyuyorum. Uyurken pek yanıma bir şey almam, bir şey sarılmayı hiç sevmem ben. Mesela bunu diyelim ya üstüne böyle kafasının üstüne kafamı koyarım böyle. Böyle ya da hiç bak geçen attım bile. Attım yanımda istemediğimden. Yani ta böyle atıverdim. Hem de yataktan. İstemediğimden. Çok terlemiştim çünkü. O zaman da yazdı hem de. Kara kedi var ama yırtık. Kara kedi ama yırtık. Kara kedi ama yırtık. Arkaları da hep beyaz arkadaşlar. Nedense bilmiyorum. Gözlerinin siyah olması gerekiyor. Arkadaşlar şu gözünün şurası var ya, siyah olması gerekiyordu. Evet arkadaşlar. Burada arkadaşımın yaptığı yelpaze var bu. Bana arkadaşımın yaptığı bir yelpaze var burada. Böyle. Böyle. Böyle açılıyor. Arkadaşlar bu böyle bir tahta var. Böyle. Arkasında ya burada biraz var. Burada soba, kış falan var. Ocak, soba falan var. Burada sayılar ve şurada da alfabe yazıyor. Böyle işte. 8 dakika olmuş. 8 dakika bir saniye. Hatta 5, hatta 6, hatta 7 diye gidiyor. Evet arkadaşlar. Bunu demişken, evet, bunu bana arkadaşım yapmıştı demiştim zaten. Bunu ben şuraya koymuştum. Çünkü bir şey arkadaşlarım bir şey verince ben onu ya mesela çadırımın içine koyarım ya da odamın bir yerine ya da yaptığım küçük bir yere koyarım. Bunu da yaptığım küçük bir yere koydum. Ben eskiden arkadaşlar küçük bir yer demişken aklıma şöyle bir şey geldi. Eskiden bizim koltuklar oturma odasında yan yana şöyle. Şöyle küçük koltuklar var tekli şöyle sarı. Onların arası boşluktu. Masalar vardı küçük küçük sarı falan. Onları çekiyordum ben.
Battaniye seriyordum altına. Altına hani süngerlerim vardı ya benim. 1, 2, 3, 4 diye. Ha işte o süngerlerle arkadaşlar kapatıyordum ya, halı gibi bir şey yapıyordum. Sonra da içine bazı şeylerimi koyuyordum. Öyle öyle küçük bir yer yapıyordum kendime. Evet arkadaşlar. Yine bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.